Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok istenen bir içerikle tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar önceden arabalarınızın modifiyesini puanlamıştık ve ödülümüz on milyon oyun parasıydı. Arkadaşlar ben bu şu an ekranda olan videoyu daha önceden çekmiştim. Yani elim incilmeden önce çekmiştim. Şu an elim incildiği için adam akıllı video atamıyorum. Arkadaşlar çok istediniz Kartal puanlama, yani Kartal modifiye puanlama videosunun gelmesini istediniz. Ben de videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında Discord sunucum var. Oraya giriyorsunuz ve şöyle Kartal modifiye puanlama yarışması diye bir yer var. Oraya giriyorsunuz ve bir tane kartalınızın fotoğrafını atıyorsunuz. Sadece bir tane atma hakkınız var arkadaşlar. Altını çiziyorum, yoksa diskalifiye olursunuz. Arkadaşlar biz bunu video içerisinde puanlayacağız adil bir şekilde ve kazanana yirmi milyon ödül vereceğiz. Böyle bir yarışmamız olacak arkadaşlar. Umarım yarışmaya siz de katılırsınız. Discord linkimizi söylediğim gibi açıklama kısmında mevcut. Yorumlara da bırakırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim arkadaşlar.